Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda aklınızdaki kişi sizde ne buluyor, hangi özelliklerinizi beğeniyor ve çevresine sizi e, anlatırken nasıl anlatıyor? Bunları ele alıyor olacağız. İki deste hazırladım, bir ve iki olmak üzere. Aslında videoya başlamıştım. Desteleri de hatta video içinde seçmiştim. Fakat dışarıdan çok fazla ses geliyordu ve hala da geliyor olabilir. Umarım e, videoya çok yansımaz. Bu yüzden kapatmak zorunda kaldım. Tekrardan başlattım. E, şu anda üstüne koyabileceğim herhangi bir obje yok. O yüzden bu birinci deste, bu ikinci deste. E, ben hemen birinci desteden başlıyor olacağım. Ha, bu arada üstlerine de kendi hazırladığım mesaj niteliğinde olması için kart bıraktım. Aklınızdaki kişiden size bir mesaj olur umarım. Sihirbaz. Bu birinci desteği bu arada. Baş rahip. Hemen başladım. <laughs> Kılıçların altılısı. Kupaların beşlisi. Aptal yürek. Ve sorunun cevabı hayır dedi. Eğer şu anda aklınızdaki kişiye sormak istediğiniz veya merak ettiğiniz bir soru varsa mesela şu anda bu kişi size hayır dedi. Şimdi kartlarınıza bakıyorum. Aklınızdaki kişi sizde hangi özellikleri beğeniyor, seviyor ve sizi nasıl anlatırdı diye baktığımda bir kere diyor ki senin yoktan bir şeyleri yapabilme gücüne gerçekten hayranım. Çünkü e, işleri ve hayatın düzenini, akışını, beni, stresi, mutluluğu, her şeyi yönetebilme kapasiten var ve bu gerçekten e, beni diyor çok cezbediyor. Burada senin aslında gerçekten e, iyi bir dinleyici olduğunu ve gerçekten de bu özelliğini sevdiğimi bilmeni istiyorum diyor. Açıkçası senin bu aralar biraz üzgün olduğunu veya duygusal anlamda gerçekten e, istediklerini alamamanın verdiği o e, huzursuzluğu e, görebiliyorum diyor. Ve çevresine galiba evet sizi böyle anlatırdı. E, mükemmel bir insan kesinlikle ne fiziksel anlamda ne maddi ne manevi anlamda hiçbir dış faktöre gerek duymadan yaşayabilir. Ama şu anda gerçekten e, onun bir eksikliği var. Yani dışarıdan sizi görenlerin sizde bir eksiklik olduğunu hissedebileceğini düşünüyor. Açıkçası bazı şeyleri e, yönetme ve başlatma gücünüzün çok olduğunu, fakat olaylar içerisinde birden fazla sorunla karşılaşınca e, artık bir noktadan sonra işleri bırakma noktasına geldiğinizi anlatıyor olurdu. Açıkçası e, onu çok fazla üzdüm. E, onun hala güzel günlere ve güzel bir ilişki yaşayacağımıza dair bir umudu var. Fakat şu anda çok fazla olumsuz olmasının nedeni benim derdim. Sizde sevdiği diğer bir özellik ise gerçekten e, Tüm eylemlerinizde ve tüm söylemlerinizde ciddi bir insan olmanız. Yani e, en ufağından bir küçük söz verdiğinizde bile, yani ben seni arayacağım işte şu gün şu saatte dediğinizde bile aradığınızda hani sözünüzün eri olduğunuzu çok iyi biliyor. Ve bu özelliğiniz bu kişinin çok hoşuna gidiyor. Ee, beni çok güzel sevdi. Gerçekten belki de şu ana kadar e, saf ve temiz bir şekilde sevebilen nadir insanlardan birisiydi. Çünkü hayatın her alanında, her şeyde e, keyif alabilen bir insan derdi. Ve e, spiritüel anlamda kendine anlamlar çıkarmaya çalışan, meditasyonlar yapan veya e, kendine bu yolda bir şeyler katmaya çalışan bir insan olarak e, sizi görüyor. Açıkçası biraz daha e, sizin ayrı dünyaların insanı olduğunu düşünüyor olabilir. Yani biraz kendisi daha maddiyatçı ya da dünyevi şeylere çok fazla odaklı bir insan olabilir. Siz biraz daha e, soyut anlamda düşünebiliyorsunuz. Yani soyut dünyaya düşünce bence biraz zor çıkıyorsunuz. Ve bu insan aslında sizde bu özelliği çok seviyor. Fakat bir yandan da şöyle diyor. Yani bu kadar olması iyi değil çünkü bir süre sonra gerçeklerle karşılaşınca üzülecek diye düşünüyor. Fakat dediğim gibi sizi çevresine çok güzel yönetme ve yönetebilme gücü çok yüksek birisi olarak anlatırdım. Ee, çok e, olayları kestirip atabilme gibi bir özelliğiniz yok. Bu kişi bunun farkında ve açıkçası şöyle söylüyor. E, çok bilgilisin. Gerçekten ben sustuğumda bile benim ne demek istediğimi biliyorsun ve anlıyorsun. Aslında bu beni korkutuyor. Çünkü ben zeki insanı, kendimden zeki insanı sevmem. Evet. Sen şu anda gittin veya aranızda bir ayrılık var gibi görünüyor burada. Ve şu anda beni düşündüğünü çok iyi biliyorum. Çünkü ne kadar gitmiş gözüksen de aslında düşüncelerinde ben varım. Ve kesinlikle e, sana karşı bir eylemde bulunmak da istiyorum açıkçası. Çünkü bu eylemde bulunma isteği senin bir şeyleri yönetebilme e, gücünden kaynaklı. Yani ben bir adım atsam sana çok kolay bir şekilde e, bir ilişkiye döndürebilirsin mesela. Bu özelliğin de çok hoşuma gidiyor diyor. E, bu kişiden iki bin yirmi bir Ocak başı gibi, evet, Ocak ve Şubat bu iki ay, yani kış ayları özellikle bir iletişim, bir etkileşim vesaire olması yüksek. Çünkü dediğim gibi bu insan sizin gerçekten yüreğinizin çok büyük olduğunu ve kendisinin çok güzel sevdiğinizi biliyor. Ve bunu aslında yabana da atmak istemiyor. Şu anda sizin üzgün olduğunuzu ve e, Bazı şeylere arkanızı döndüğünüzü biliyor. Sizin hakkınızda şu anda şöyle bir tahminde bulunuyor. Gün içinde geziyordur, eğleniyordur veya gerçekten çok mutludur. Fakat akşamları ve geceleri gerçekten çok üzülüyordur veya ağlıyordur diye düşünüyor. Bunu kurtarmak ve düzeltmek için bir çabası olacak mı? Şuradaki duruma bakacak olursam kolektif bir yorum olduğu için de şöyle söyleyebilirim ki yüzde elli yüzde elli. Yani bazılarınızınki düzelebilir, bazılarınızınki düzelmeyebilir. Çünkü burada sorunun cevabı hayır dedi. Siz bu desteği açarken herhangi bir soruya niyetlendiyseniz bu soru için aklınızdaki kişi hayır diyor. Ama genel anlamda sizi çevresine anlatış tarzını ve sizin hakkınızdaki düşüncelerini ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ee, şimdi hemen ikinci desteğe geçiyorum. Merhaba ikinci deste sahipleri, hemen kartlarınızı açıp geldim. Şimdi kartlarınıza bakıyorum. Bu aklınızdaki, kalbinizdeki kişi sizin hangi özelliklerinizi beğeniyor ve sizde ne buluyor diye baktığımda diyor ki gerçekten e, sen e, sözünün eri bir kişisin. Bunu gerçekten sen de diyor çok seviyorum. Bir kere sen aslında hakka ve hukuka çok önem veren bir insansın. Ama her insanın e, yanlış veya e, iyi hali uzun sürmeyebilir. Burada diyor senin e, aslında bu hakları gözeterek aramızdaki ilişkiyi korumanı çok iyi anlıyorum. Fakat bak diyor burada yanlış olan bazı şeyler vardı. Ya ben sana yanlış davrandım ya da sen hani çok baskıda bulundun. Bu e, alma verme dengesinin eşitlenmesi gerekiyor diyor. Bu yüzden üzerime fazla gelme diyor. Yani bu insan size e, baktığında veya sizde ne buluyor diye baktığımızda diyor ki fazla adaletlisin, her şeyi yapmaya çalışıyorsun ama diyor bırak, sistem yapsın. Bu özelliklerin de diyor çok hoşuma gidiyor ama biraz daha akışta kalmalıyız diyor ilk başta. Sizin e, yeri geldiği zaman e, gurur yapmadan adım atabilmeye e, yönünüzü kesinlikle çok beğeniyor. Ve diyor ki burada e, senin daha çok yeni başlangıçlara açık olduğunu görüyorum. Aslında bir amaç odaklı değilsin. Ee, şu anda aramızda bazı sorunlar var. Şu an bu kişiyle konuşmuyor olabilirsiniz veya iletişiminiz kopuk olabilir. Sen diyor bu iletişimi sonlandırmak için bir jest yapmak istiyorsun fakat hani böyle süslemek istiyorsun o jesti. Çok da böyle hani laf sokar gibi ya da beni terbiye eder gibi yapmak istemiyorsun diyor. Bak bu özelliğin de çok hoşuma gidiyor. Yani belki başkası olsaydı hani hakaret ederdi ya da bir sürü şey söylerdi diyor ama sen yapmıyorsun. Senin bu özelliğini diyor çok beğeniyorum. Sende bulduğum şey aslında sen em, Ev gibisin yani e, her yönüyle sarıp sarmalayan ve gerçekten e, beni mutlu edebilecek yapıya sahip bir insansın ve diyor seni e, bu yönünü diyor evet seviyorum ve bu yüzden diyor sana karşı bir adımda bulunmak da istiyorum. Özellikle bazı e, yaz aylarından beri pardon yaz aylarından beri süregelen bir süreç var gibi gözüküyor. Yani burada bir e, konu sanki çok böyle uzuyor da uzuyor, tam çözülecekken tekrar böyle çözülemiyor gibi bir durumu var. Ama bunun toparlanma süreci yakın zamanda başlayacaktır. Çünkü burada sistemin bir adalet getireceğini görüyorum. Hani bu kişiye siz adım atsanız bile sizin bir e, katkınız olmayacak gibi. Sistem burada adaleti getirecek. Sizi çevresine şöyle anlatırdı. Ee, çok adaletli bir insan ve kesinlikle gözü kara. Bir şeyi aklına koyduğu zaman kesinlikle yapar. Ama beni hırs e, anlamında görmesini istemiyorum. Kendisi şu anda kendi hayatının içinde kavrulup giderken aslında bir yandan da benimle de ilgilenmek istiyor. Çünkü gerçekten mutluluk peşinde. Ve bu kişiden gerçekten fazla etkileniyorum ama çok fazla soru soruyor. Sizin çok fazla konuştuğunuzu düşünüyor olabilir veya ilişkideyken böyle bir ıı, serzenişte de bulunmuş olabilir. İşte çok konuşuyorsun, çok soruyorsun. Hani ne alakası var gibi bu tarz şeyler de geçmiş olabilir aranızda. Diyor ki ama çok fazla sorguluyor, çok fazla konuşuyor, zihnini temizlemesi lazım. Bu temizlik olmazsa ne doğru soruları sorabilir ne de doğru cevapları alabilir diyor kendisi. Ve burada da zaten diyor ki ben kararımı senden yana kullanıyorum. Bu her ikiniz için de geçerli. Ee, şu anda bu kişi aslında sizinle konuşmak istiyor tabii ki de. Ve sizden yana kararını zaten kullanmış. Ve aynı şekilde siz de öyle. Yani bu kişiyi e, siz bir e, durak olarak görüyorsunuz. Ve sanki hani bu kişi de sizin son durağınız gibi. Bu kişiden beklediğiniz bazı olaylar ve bazı sözler var. Ee, şu anda dediğim gibi ola, olası gözükmüyor. Pardon. Çünkü sistem adaletini daha getirmemiş diyebilirim. Şöyle bir bakıyorum kartlara. Ee, sizde bulduğu ve çevresine anlatış tarzıyla alakalı. Ee, son olarak şöyle bir şey derdim. Ee, gerçekten bazı şeyleri hak eden bir insan, fakat ben ona biraz geç kaldım. Bu da bir etken bizim ayrı olmamızda veya iletişimimizin kopuk olmasında. Fakat gerçekten bu insanın azmine ve pes etmeyişine hayranım. Çünkü e, taş olsa çatlardı yani diyor benim e, bu hallerime veya bu kayıtsızlığıma. Kendisi diyor bu durumu çok iyi idare etti ve şu anda sadece bekleme modunda. E, size karşı Bu destede de kötü bir e, anlatış tarzı veya kötü düşünceler görmedim. Bu gayet güzel. E, ben bu desteği de gerçekten çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Rezone olduğumuzu düşünüyorsanız videomu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.